İsmail, bugün sonradan girdin oyuna. Etkili de bir futbolun vardı.
Teşekkür ederim abi.
Sezonun en iyi futbollarından birini izledik bugün. Çok fazla gol kaçıran bir Bursaspor. Nitekim 1-0 oldu, bizim oldu. Neler söyleyeceksin?
3 puanı aldık ama gerçekten dediğin gibi abi fazlasıyla yani pozisyon kaçırdık. Bu pozisyonlar bizim, yani söylemek istemiyorum ama canımızı yakabilir. Yani bugün 10 kişi rakibe yani son dakika gol yeseydik yani şu an başka şeyler konuşabilirdik. Yani hatalarımızı hafta içi takımla konuşup soyunma odasında da zaten maçtan sonra konuştuk. Yani bu böyle pozisyonları harcamamamız gerekiyor. Çünkü bunlar bizi yani karşılıklı olarak geliyor. Bize kötü yönde geliyor. İstemediğimiz puan kayıpları oluyor ondan sonra. Dediğim gibi hafta içi bunlara çalışacağız. Önümüzde bir Manisa maçı var. Yani bugün takım iyi bir mücadele etti. Yani aldığımız 3 puan değerli bir 3 puan ama yani önümüzde 4 maç var. Biz bundan hepsine talibiz. İyi bir, dediğin gibi iyi bir oyun oynadık ama yani yaptığımız hataları hafta içi konuşup değerlendirip onların üzerine çalışıp Manisa maçına daha ciddi, daha konsantre bir şekilde çıkmak istiyoruz.
Bugün takım daha rahattı sanki. Taraftarın da iftar saati olmasına rağmen müthiş bir ilgisinden bahsedelim.
Evet.
Taraftarlarla ilgili de neler söyleyeceksin?
Ya onları <laughs> ne diyebilirim? Gerçekten muhteşemler. Sezon başından beri yani bu kulübün hak etmediği bir yerde olmasına rağmen hiçbir zaman yanımızdan ayrılmadılar. Her zaman geldiler, desteklerini 97 dakikaya kadar sonuna kadar desteklediler. Evet biliyorum bize kızgınlar gerçekten ama biz yani sahada Bursaspor formasına yakışır bir mücadele vermeye çalışıyoruz. Bu sene onların istediği gibi bir sezon veremedik onlara ama yakışan, şunu demek istiyorum. Bursaspor'un yakışan bir lig değil burası ama yani istemediğimiz bir sonuç oldu, istemediğimiz bir sezon oldu ve şu an buradayız. Bu ligde bu sene bu takımı tutmamız gerekiyor. Şunları demek istiyorum. Gerçekten muhteşemler. Şu ana kadar muhteşem bir destekleri oldu. Bundan sonra da bize desteklerini sonuna kadar versinler. Sezon sonu inşallah hak etmediği bir lig olan Bursaspor'u ilk PTT Ligi'nde tutalım beraber. Seneye de inşallah hak ettiği lige, Süper Lig'e çıkarız.
Mustafa Er cezalı, onunla ilgili neler söyleyeceksin? Nasıl etkiliyor bu takımı? 3 maça düştü gerçi cezası ama Mustafa Er'siz maça çıkmak sizi zorluyor mu?
Evet. Yani tabii hocasız bu maça çıkmak etkiler ama yani kulübe gelen hocalarımız da gerçekten çok tecrübeliler. Fazlasıyla sahaya desteklerini veriyorlar, yardımlarını veriyorlar. Mustafa Hoca'nın olması bize biraz etkiliyor ama sahada olan hocalarımız da gerçekten çok tecrübeli. O yüzden biz evet.
Ama artık siz de farkındasınız. Hocaya da gerek yok, taraftara da gerek yok.
Kesinlikle.
Her şeyin farkındasınız. Bu şekilde oynayıp Bursaspor'u ligde tutacaksınız.
Kesinlikle. İnşallah, inşallah. Dediğin gibi yani şu an her şey bizim elimizde. Önümüzde 4 maç var. Bursaspor'u hak etmediği bir lig olan PTT Ligi'nde tutmamız gerekiyor. Onun için 4 maçı konsantre bir şekilde, ciddi bir şekilde taraftarımızla beraber galip gelerek ligde kalmak istiyoruz.